İktisatçıların da öngördüğü şekilde e, esasında ihtisaslaşmış bir ürün üzerinden yapılan ihracat e, ülkeye kazandıran e, ve e, ülkenin e, sanayisini de e, geliştiren bir yöntem oluyor. Ancak bizdeki ihracat yöntemi e, ihtisaslaşmış ürün ya da ürünler üzerine kurulu değil, tamamen e, sanayideki ucuz iş gücü üzerine kurulu. E, ve bu ucuz iş gücü de e, maalesef sadece böyle hani Türkiye'de yaşayan insanlardan, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı insanlardan değil, e, özellikle e, Suriye Savaşı çıktığından bu tarafa mültecilerden, e, çoğunlukla Suriyelilerden oluşuyor. E, tabii bu sığınmacı diye adlandırılan bu politika e, ülke açısından e, ciddi sorunlar teşkil ediyor birçok yönüyle. E, iktidarınız tarafından aslında sığınmacılar e, çok kullanışlı bir aparat haline dönüştürüldü. E, bunlar birçok açıdan e, çok işinize yarıyor. E, bir defa e, Avrupa Birliği'ne karşı bir tehdit unsuru olarak elinizde tutuyorsunuz ve e, hani kafamız kızarsa açarız kapıları e, cümlesini kullanmaktan da e, çekinmiyorsunuz. E, diğer taraftan içeride de kimi e, muhalif gruplara karşı bir tehdit unsuru olarak da zaman zaman sizin tarafınızdan dile getirilmese de e, sizinle birlikte hareket ettiği bilinen kimi çevreler tarafından dile getirilerek yine bir tehdit, içeriye yönelik tehdit unsuru da kullanılıyor. Diğer taraftan e, sosyo-kültürel yapının değiştirilmesi, sosyo-kültürel yapıyla ilgili oynamalar istendiğinde de bu yöntemlere baş, başvuruluyor. Ama esas konumuzu ilgilendiren ya da burayı ilgilendiren ucuz iş gücü olarak kullanılması. Çünkü bu insanlar e, büyük çoğunluğu asgari ücretin yarısı veyahut da yarısından daha az e, miktarlarda çalıştırıyorlar. E, Genel Başkan Yardımcınız Parti, A K P'nin Genel Başkan Yardımcısı Özhaseki'nin de söylemiş olduğu çok belirgin bir söz vardır. Kimi şehirlerde mülteciler olmasa e, sanayi çöker, hani ayakta tutan e, mülteciler diye ifade etmiştir. E, şimdi tabii bu, bu başka bir şeye daha yol açıyor. Toplumsal bir çatışmaya da yol açıyor. Çünkü Türkiye'deki insanlar da, gençler de işlerinin elinden alındığını düşünüyorlar ki öyle oluyor. Ve ondan sonra da e, içerideki bu iş bulamayan işsiz e, gençlere yönelik ki bu e, oran çok yüksek bir oran şu anda, genç işsizlik oranı. Bunlara karşı da bir iş beğenmiyorlar canım bunlar yöntemi geliştiriliyor. Şimdi bu kadar ağır ve e, insanlık dışı koşulların oluştuğu bir ortamda e, bu koşullarda çalışmayı kabul etmeyene de e, bunlar iş beğenmiyor e, söylemi çıkartılıyor. Şimdi bu e, anlamıyla e, ucuz iş gücü ve sığınmacı politikası e, yani bu bunun aparat olarak kullanmaktan vazgeçilmesi gerekiyor. E, zaman zaman da bunları kimi milliyetçi grupların gazını almada da kullanıyorsunuz. Yani bu da çok kötü bir politika. E, hakikaten yaşadık işte Ankara'da, Altındağ'da yaşandı, e, bu yıl yaşandı daha. E, Suriyelilere yönelik e, kontrollü bir saldırı gerçekleştirildi. Yani bütün videoları izlediğiniz zaman bu saldırının aslında bir kontrollü bir saldırı olduğunu, müsaade edilmiş bir saldırı olduğunu, güvenlik güçlerinin gözünün önünde e, yapılmış olduğunu, e, orada bir olay olmuş, suçlu olan var, evet doğru ama bu suçluya yönelik uygulama topyekün Suriyelilere saldırmak üzerine kurulu değildir. Ama orada Suriyelilerin dükkanlarına ve hiç olayla alakası olmayan ya da hiçbir şekilde suçu olmayan insanların evlerine yönelik saldırılara da yol açtı. Burada da kimi milliyetçi grupların gazı alma yöntemi olarak da kullanılıyor maalesef. Bu açıdan son derece e, çirkin bir e, siyasi e, argüman haline dönüştürülmüş durumda mülteciler. Ve esasında Türkiye'deki Suriyeli düşmanlığı, mülteci düşmanlığının e, alt sebebine baktığınız zaman insanların işlerinin elinden alınması olarak gözüküyor. Yani hakikaten o insanlar yüzünden, e, e, çünkü sanayici bunları te, e, tercih ediyor. Yani bilmiyorum, atölyeleri dolaşanlarınız mutlaka vardır. Biz milletvekili olarak dolaşıyoruz. Yani girdiğiniz zaman e, atölyelere, sanayilerdeki e, hakikaten hep mülteci dolu. Yani e, Türkçe konuşan kimseyi bulamazsınız. E, çoğunluğu Suriyeli, Afgan ya da benzer ülkelerden gelen insanlardan oluşuyor. E, bu tabii e, terk edilmesi gereken bir politika ama ancak maalesef ki sanayimiz şu anda ucuz iş gücü ve mülteci e, politikalarıyla e, doldurulmuş durumda. E, sayenizde e, Suriyelilere hakaret ederek, onlara zulmederek, e, onlara yönelik zulüm politikaları uygulayarak prim yapan ve bundan popüler olan, bu politikalardan popüler olan belediye başkanları ve siyasiler ortaya çıktı. Bu da sizin ürününüz olarak ortada duruyor. Teşekkür ederim.